Marcel Proust'un zengin bir Yahudi ailenin kızı olan anne ile koleranın nedenlerini bulmaya çalışan doktor bir babanın oğlu olduğunu, dokuz yaşındayken hayatını alt üst eden astıma yakalanarak ölene kadar bu illetten kurtulamadığını, hastalığı nedeniyle eğitimini tamamlayamayınca edebiyata yönelerek eğlenceye düşkün ve disiplinsiz bir gençlik dönemi geçirdiğini, düzenli bir işi olmayınca geçimini ailesinin yardımıyla sağladığını, on yıl boyunca odasından pek az dışarı çıkarak yatağa bağımlı yaşadığını, eşcinsellik temasını eserlerinde açıkça ve uzun uzadıya işleyen ilk Avrupalı romancı olduğunu, abisinin evlenip gitmesi, babasının ve annesinin ölmesiyle yalnız kalınca büyük romanını yazmaya başladığını, Kayıp Zamanın İzinde adıyla modern romancılığın en mühim eserlerinden biri olarak kabul edilen üç bin sayfa civarında yedi ciltlik dev bir eser yazdığını, hayattayken yayınladığı Swann'ların Tarafı romanından sonra diğerlerini Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde, Gummert Tarafı, Sodom ve Gomorre, Mahpus, Albertine Kayıp, Yakalanan Zaman adıyla hazırladığını, on yedi yılda yazdığı romanını yayıma hazırlarken yakalandığı zatürreden öldüğünü, kahramanı olduğu romanın yayımlanmasını göremediğini biliyor muydunuz?